3 2 1 İyi akşamlar sevgili izleyenler. Ütopya'da 315. gün. Sevgili izleyenler bugün 5 Eylül 2015. Sevgili izleyenler Ütopya'da neredeyse böyle bir sessizlik olmadı diyebiliriz. Sevgili izleyenler bu belki de yorulmuşluğun, belki de son zamanlarda yaşanan bütün problemlerin dışa vurumuydu. Sevgili izleyenler Bireyseller cephesine baktığımızda bu ketin gidişiyle bir acıdan bahsedebiliriz. Fakat yine de her şey yolunda. Fakat karşı tarafa baktığımız zaman, karşı zihniyete baktığımız zaman başıboşların neredeyse aman vermeden her dakikaları tartışma ve problemlerle geçiyordu. Nitekim birbirlerine laf sokmaları ve birbirlerine karşı açıklamaları kendilerini gün geçtikçe daha çok uçuruma sürüklüyordu. Sevgili izleyenler isterseniz günün önemli haber başlıklarını 3 günlük bir haberlerden oluşan haber başlıklarını ben Bahadır Derici ile birlikte sizlere takdim etmek istiyorum. Murat'ın şirinliklerine geleceğiz. Murat neden şirinlik yapıyor ve nasıl cümleler kuruyordu? Ardından Meral'in bir takım açıklamalarına ve nankörlüklerine geleceğiz. Ve ardından Kuretülen ve Altar yalnız kalınca neler yaptılar. Ve Meral isyan bayrağını çekti. Sevgili izleyenler Ütopya'da kim dışlandı ve kimler diken üstünde. Aynı zamanda korumakla ilgili çok önemli bir haberimiz var. Birileri korunmaktan dolayı duymuş olduğu rahatsızlıktan bahsetti. Ve ardından sevgili izleyenler güven sorgulaması yaşandı. Ve bununla alakalı çok önemli bir haberimiz var. Demek ki güven ile alakalı bir takım sıkıntılardan ötürü güven problemi yaşıyorlardı. Ve ardından kim özür diledi ve ne için özür diledi? Ve kimler bir başkası gibi davranmıyor ya da kimler bir kıyaslama içerisine girdi. Sevgili izleyenler dokunulmazlıklara geleceğiz ve çok şaşırtıcı bir dokunulmazlıktan bahsedeceğiz sizlere. Dilay'ın dokunulmazlığından ve ardından altarın duruş eksikliğinden. Sevgili izleyenler kuretülerin açıklamasına geleceğiz ve yine belgeli, saatli ve günlü bir şekilde Peruklu'nun yalanına değineceğiz. Sevgili izleyenler isterseniz günün önemli haber başlığı, detaylandırmak üzere ana haber bültene başlayalım. Sevgili izleyenler Murat potadan nedenli korktuğunu ve Bahadır'dan nedenli korktuğunu artık hepimiz biliyoruz. Ve Murat artık çok uzun bir zamandır yapmış olduğu ve kuytu köşede yapmaya çalıştığı şirinlikleri şimdi ulu orta bir şekilde yapıyordu hangarın ışıklarıyla bizlerin hiçbir şekilde alakası yok ve hangarın ışıkları otomatik bir şekilde kapanıp açılıyor. Ve bizimle biz ismini telaffuz etmemize rağmen daha öncelerde karşılık vermeyen Murat Bey şimdi dün gece saat bir buçuk sularında Bahadır'a hazır ayaktayken lambaları da kapatsaydın diye şirinlikler yaptı. Sevgili izleyenler biliyorsunuz final geliyor ve elenmekten bazı insanlar korktukları için bir takım şirinlikler gösterebiliyorlardı. Artık Murat'ın şirinlikleri bizi güldürmeyecek hatta aşırı derecede hüzüne sokacak esprilerdi. Çünkü Murat hiç dışarıda göstermediği ve hiçbir kimseye hizmet etmediği şekilde Semih'in yardımcılığını yapıyordu. Ve Semi'nin kahvaltısından akşam yemeğine neredeyse bütün getir götür işlerini 38 yaşında olmasına rağmen yapıyordu. Sevgili izleyenler, Murat'ın bu şirinlikleri asla bizlere 315 gündür yaptığı kötülüklerin önüne geçemeyecek ya da onları unutturamayacak. Bu şirinlikler bir yana, biz o şirinliklerin arkasında nasıl bir kötü kalbin olduğunu herkesten çok iyi biliyoruz. Sevgili izleyenler Şimdi gelelim Meral'in nankörlük abidesine. Olay 2 Eylül gecesi yaşandı 00.39'da. Ve Bahadır daha önce Meral'in elenmesine vesile olsun diye Meral'i yazdığında eğer Meral burada kalırsa isimsizler grubunun dışarıdan yönetilen bir üyesi olacak ve oylarını isimsizler grubuyla birleştirecek demiştim. Ve Nitekim birçok kişi inandı ama aralarında inanmayanlar da oldu. Fakat Semih ifşa etmişti. Meral hedefindeki Tuncay ve Serkan'ı göstermek için çardağa gitmiş ve benim üç oyun var bir şeye yaramaz diyerek açıklamalar yapmıştı. Demek ki burada Bahadır'ın ne kadar haklı olduğunu ve daha önceden birçok şeyi gördüğünü görmüş oldunuz. Fakat... Fakat şimdi 2 Eylül'e geliyoruz sevgili izleyenler. 2 Eylül'de Bahadır ve Serkan Semaver yakıyordu. Ve az önceki haberi niye söyledim? Çünkü daha önceden Bahadır Merali yazdıklarında ve Murat ve Semi Meral'in üzerinden nemalanmak uğruna yardım ettiklerini defalaca söylemiştim. Ve Meral 0239'da bir açıklama yaptı. Dedi ki: Demek ki dedi Murat ve Semi bana bütün yardımları nemalanmak içinmiş. Saat 02.40'da Bahadır daha 30 saniye de 40 saniye olmadan Serkan'a şunu söyledi dedi ki Serkan abi acaba Meral bize karşı söylemiş olduğu bazı şeylerden ötürü pişman mıdır? Çünkü neden? Bahadır'a ve Serkan'a olmadık ithamlarda bulunan Meral'e karşı insanlık vazifesini yerine getirmek amacıyla halen daha o ikili konuşuyordu fakat Meral 40 saniye geçmedi Semih'i de içinde bulunduğu bir kıvırma olayına başkalarını da dahil etti sevgili izleyenler ve o anda biz nedenli söylediğimizin yanlış olduğunu ve iyi bir şekilde düşünerek aslında düşünmememiz gerektiğini bir kez daha anladık çünkü daha 40 saniye olmamıştı Belki de bir çağrışımda bulunmuştuk. Meral ardından bir nankörlükte bulunmuştu. Sevgili izleyenler inanın şaşırdık. İsterseniz şimdi Kureyla'lar yalnızlıktan ne hale geldiler? Sevgili izleyenler oylamadan bir gün önce gerek ana haber bülteninin önüne saldırarak gerekse insanların konuşmalarının aralığına girerek yani bile hazır misafirler burada diye oy istediler ve ellerinde pankartlarla oy isteyecekleri kişilere dahi yazdılar. Sevgili izleyenler bakın yalnızlıktan ne hallere düştüler ve yalnızlıktan artık bittiklerinin garantisi oldu. Sevgili izleyenler çok şaşırdık. Hele Altar neredeyse hangarın tepesine çıkmaya çalışıyordu. Boyundan ötürü hangarın penceresinde kaldı ve oraya pankart astı. Sevgili izleyenler, yalnızlık zor. Ve Kuretülen Altar'da da bunu görüyoruz. Sevgili izleyenler, Meral isyan etti. İsyanın sebebi Dila'ydı. Çünkü Ütopya'da hiçbir şey yapmamış Dilay ve bizlere yapmış olduğu herhangi bir şey dahi göstermeyerek bir dokunulmazlık kalmıştı. Meral haklı nedenden ötürü isyan bayrağını çekti. Aslında Meral bir dışa vurum şeklinde isyan ederken birçoğumuz da içimizden isyan ettik. Sevgili izleyenler, düşünün. Günün birçoğunu MP3 dinleyerek ve günün birçoğunu uyuyarak geçiren bir kişi aldığı dokunulmazlık ile herkesi şaşırtmıştı. Bırakın bizi, kendi bile şaşırmıştı. Sevgili izleyenler, potada aynen şu gafı şu gafta bulundu. Ben biri altın dokunulmazlık karşısında şaşkınlıktayım dedi. Bizler şok olduk. İsterseniz şimdi dilayın dokunulmazlığına gelelim. Dilay dokunulmazlık aldı sevgili izleyenler. Ve Ütopya'da Ütopya'ya hiçbir şekilde faydası olmayan sadece burada bulunarak bir fayda gösteren yarışmacıydı Dilay. Sevgili izleyenler Dilay'ı buradan dışarı çıkarsak iki gün izin versek inanın kimse farkına varmazdı. Dilay'ın varlığıyla yokluğu o derece bizim için önemsizdi. Fakat Dilay dokunulmazlık kaldı. Ama bu dokunulmazlığın altında o kadar farklı şeyler yatıyordu ki. Çünkü Murat Semih ve Dilay diye bir grup vardı ve bu grup daha önceden devamı dokunulmazlığı Murat'a aldı. O dönemlerde Semih'in ben bazı açıklamalar yapıyorum. Tablodaki değişim benden dolayı ve aynı zamanda destekleyenlerin Semih'e Murat'tan uzaktır. Murat sana zarar veriyor demesinin üzerine Murat dokunulmazlıktan düştü. Ve bir hafta sonra dokunulmazlığı alamayınca ve onun yerine dilay alınca acaba dışlandı mı diye bir soru işareti getirdi. Peki neden? Çünkü aslında Murat'ın hiçbir şekilde bir duruşu olmadığı için bütün oylar belki de dilaya kaymıştı. Ya da belki de davam davam diye arkasından koştuğu, nemalandığı ve Ütopya'daki yarışma ortamını bir savaş ortamına dönüştürmeye çalışan Dilay belki destekleyenleri bu yüzden kazanmış olabilirdi. Ya da Kuretülayn'a karşı durmuş olduğu bu duruşla ve Semih'le arasında olan bazı nedenlerden ötürü desteklenmiş olabilirdi. Sevgili izleyenler çünkü olaya baktığımız zaman Dilay dahi almış olduğu dokunulmazlık karşısında şaşkındı. Ve grubun Semi, Murat ya da Dilay ile alakalı bir oy isteme olmadığını ve Dilay oylamada biz hep birlikte oy istedik dedi. O zaman destekleyenler Semih'e finale Dilay ile yürümesinin sinyalini vermiş olabilirlerdi. Sevgili izleyenler isterseniz hemen sıradaki habere gelelim. Murat dışlandı mı? Çünkü Murat'ın bir duruşu yoktu. 38 yaşında olmasına rağmen 25 yaşındaki bir çocuğun getir götür işlere dahil olmak üzere bütün işlerini üstlenmişti. Sabah kahvaltısı, öğlen yemeği, akşam yemeği demeden sanki bir çocuk bir bebek bakıyormuş gibi Semih'in bütün kötü işlerini ve bütün işlerini tek başına yapıyordu. Sevgili izleyenler bakın biz daha önce Murat'ın aslında abilik altında nedenli çıkar güdere karşı sıvışmaya çalıştığını sizlere söylemiştik. Hatta bu söylemleri çok eski grup arkadaşı olan Kuretülen de söylemişti. Sevgili izleyenler eğer Murat bir abi olsaydı neden daha önce Kuretülen ya da Altara bir gün olsun yemek ya da kahvaltı hazırlamamıştı? Bakın her şey gün yüzüne çıktı. Çünkü artık Murat finale gitmek yarışma için para için insanlık değerlerini ayaklar altına aldı. Dışarıda eşine dostuna yapmadığı hizmeti burada Semih'e yaptı. Ve halen daha yapıyor. Çünkü Murat hiçbir şekilde mutfağa girmekten ve yemek hazırlamaktan hoşnut değildi. Bunu biz ta eski zamanlardan grubun arkasından söylendiği zaman da biliyoruz. Demek ki Murat duruş bozukluğundan ötürü desteklenmemiş olabilir. Ya da daha önce kuretülen ve altara karşı tutumundan ötürü Semih'e karşı da bir hamle yapabilir düşüncesiyle destekleyenler Murat'ı silmiş olabilirlerdi. Sevgili izleyenler isterseniz şimdi kim diken üstünde ona gelelim. Acaba Murat mı ya da Dilay mı? Çünkü Dilay Semih'e karşı yakınlığından ve Murat'a karşı yakınlığıyla bilinen bir yarışmacıydı. Ama nitekim Ütopya'da Ütopya'sı olmayıp yatarak Ütopya'yı tamamlamaya çalışan ve eleneceği günü bekleyen bir yarışmacıydı. Murat ise türlü türlü dalaverelerle ve oyunlarla finale doğru bir yolda gitmek istiyordu. Şimdi grubu tarafından son iki haftadır dışlanan Murat mı diken üstünde? Yoksa hiçbir şekilde final için bir umudu olmayıp son aldığı dokunulmazlık ile ile birlikte belki finale yürüme düşüncesiyle dilay mı diken üstündeydi? Önümüzdeki günlerde bunun cevabını alacağız. Ama şu anda bunun üzerine düşünmeye başladık bile. Sevgili izleyenler acaba Dilay'ın almış olduğu dokunulmazlık Semih için bir ikaz mıydı? Biz senin destekleyenler tarafından semiye verilmek istenen ikaz şu muydu? Biz senin Dila ile birlikte finale gitmek gitmeni istiyoruz ya da Murat'tan sıyrılmanın zamanı. Çünkü evvel zamanda buraya gelen destekleyenler artık dayanacak gücümüz kalmadı. Bunlara yol ver. Ve yalnız başına yoluna devam et demişlerdi. Acaba artık yalnız başına tamamen devam etmenin vakti geldi mi? Murat'ı gruptan dışlamanın ve yalnız bir şekilde belki de dileği yanına alarak finale gitmenin zamanı geldi diye söylemden bulunmuşlardı. Sevgili izleyenler korunmak ile alakalı bir haberimiz var demiştik ve oylamada aynı zamanda dokunulmazlıkların açıklanmasında Kuretülen Semih'e sen beni koruyabildin mi dedi. Çünkü biliyorsunuz Semih ve Kuretülay'ın ilişkilerinin yalan olduğunu ve ayrılıklarının dahi yalan olduklarını Kuretülay'ın oylamadaki açıklamasında öğrenmiş olduk. Çünkü Kuretülay'ın oylamada biz yarışma dahilinde birbirimizden ayrıl dedi. Sevgili izleyenler, demek ki Kuretülay'ın korunmak ile alakalı halen daha Semih'ten bir beklentisi vardı. Çünkü her şey oyun için yapılmıştı. Bütün dalavereler, bütün oyunlar yarışma için, para için yapılmıştı. Sevgili izleyenler, peki bu oyunu oynayan Semih ve Kuretülen, destekleyenlerin yarışma dahilinde Kuretülen'in Semih'in yanında olmasını istememişlerdi. Peki bu insanlar dışarı çıktıklarında bu destekleyenler Semih'i desteklemeyecekler miydi Kuretülen'le birlikte diye? Ya da Semih Yine yarışma dahilinde ilk günden beri kandırdığı Kuretülay'nı yine kandırmaya mı devam ediyordu? Çünkü bizce Kuretülay'nin elinde çok büyük doneler vardı. Ve Semih bunları patlatmasından korkuyordu. Sevgili izleyenler şimdi gelelim güven problemine. Eğer bir yerde güven sorgulaması yaşanıyorsa demek ki orada problem vardır. Ve oylamada biz günlerdir... Murat'ın Semih'e, Semih'in de Murat'a güvenmediği üzerine bir takım eleştirilerde bulunmuştuk. Ve çünkü nitekim Kuretülen artık Dila'ya güvenmediğini apaçık bir şekilde dile getirdi. Ben dedi sana kesinlikle güvenmiyorum dedi. Ve bunun üzerine Murat öyle bir açık verdi ki bizler bile şaşırdık. Murat Semih'e dönerek bir dakika dedi. Semih dedi sen bana güveniyor musun dedi. Semih de saf bir şekilde cevap verdi. Evet abi güveniyorum dedi. Ve orada demek ki bir güven problemi var dedik. Ya da bizim söylemlerimizden bu arkadaşlar fena bir şekilde etkiliyor, etkileniyor dedik. Sevgili izleyenler düşünsenize hiç iki birbirini seven ve birbirine inanan birbirine güven birbirlerine karşı zihniyetteki insanların önünde durup sen bana güveniyor musun diye söylemde bulunabilir miydi? Sevgili izleyenler ya bunlar saf ya da bunlar safı oynuyorlar. Şimdi gelelim sevgili izleyenler Dilay'ın özür dilemesine. Bir gafta bulundu ki aslında kaş yapayım derken göz çıkardı. Kuretülen Dilay'a karşı ne, nedenli güvenmediğini gözler önüne serdi. Fakat Dilay, kaanın gidişinde bakın özellikle buraya çok dikkat edin. Kaanın gidişinde hiç kimse üzülmedi diyerek ağlamasını daha çok artırmış ve o anda Kuretün yanındaymış. Ve Kuretülay bu yardımda bulunurken ve ağlarken yanındayken Murat nemalanmak için yanında olduğu düşüncesini Dilay'a söylemiş. Ve Dilay oylamada Kuretülay'ın o yüzünü gördükten sonra Murat'tan özür diledi. Ve aslında Dilay o özür dilerken Kaan buradan elenirken hiç kimsenin umurunda olmadığını ve bizlerin söylemlerini apaçık ortaya çıkarmıştı. Sevgili izleyenler çünkü biz Kaan giderken ve gittikten sonra gün bunu dile getirmiştik. Kaan'ın gitmesi sizin için bir şey değiştirmeyecekti. Çünkü Kaan sizler için bir piyondu. Bir Kaan gider bir Dilay gelir demiştik. Ve sevgili izleyenler nitekim Dilay'ın bu açıklamaları bizlerin ne derece doğru düşündüğünü gözler önüne sermişti. İsterseniz şimdi bir kıyaslamaya girelim. Kuretülen dokunulmazı alamadığından mıdır? ya da Semih'in dileye karşı yakınlığından mıdır? Yoksa Murat'ın Kuretülen ve Semih'i ayırmasından dileye olan yakınlığından mıdır? Açtı vanayı ve hiç söylemeyecekken Bahadır'ın Stratejisi üzerine Murat'a attığı oylar ile birlikte bir anda Vana'yı açtı. Ve Kuretülen aynen şu söylemleri söyledi. Dedi ki sen dedi ben orada ağlarken Dilay'ın ağlamasını abi Dilay ağlıyor ne yapalım dedim. Ben burada geberiyorum dedi. Ve bununla alakalı Kuretülayn Semih'e sen Dilay'a daha yakın davranıyorsun. Siz baş başa oturur bir takım açıklamalarda bulunursunuz ve baş başa finale gidersiniz dedi. Ve Semih sevgili izleyenler söylüyorum bu çocuğun psikolojisi yerinde değil diye. Ve bombayı patlattı. Dedi ki ''Ama Kuretülen, o bana senin gibi davranmıyor.'' dedi. Sevgili izleyenler, düşünün bir kadına yapılabilecek en büyük haksızlıktır bu. Ve Kuretülen oylamada şok oldu. Ardından oylama sonrasında şu cümleleri etti. Dedi ki ''Semi, benim o kadar erkek arkadaşım oldu ama beni hiçbir kızla kıyaslamadılar.'' Fakat sen beni bir kızla kıyasladın dedi. Sevgili izleyenler, Semi o anda ağzından çıkanı belki kendisi de duymamış. Ama aynen şöyle söyledi. Ama Kuretulen dedi. O bana senin gibi davranmıyor ki. Sevgili izleyenler, bizler bile şok olduk o anda. Ve elimizde kalem, defterlere sarıldık ben buna ve bir yazmaya başladık. Sevgili izleyenler Şimdi gelelim altarın duruşuna. Hani altar mağdurdu? Hani sevgili izleyenler altar haksızlığa uğramıştı? Deni tekim, altar yine geri vitesini yaptı ve Semih'in tehdit etmesini kabul etti. Çünkü Semih bir hafta evvel oylamada altara hangi köşede zırlayacaksan zırla, hangi köşede ağlayacaksan ağla, bir hafta sana mühlet dedi. Ve o hafta Altar Semih Murat'la hiçbir şekilde polemiğe girmedi. Ve oylamada, dokunulmazlıkta, aynı zamanda vedada Altar'ın ağzından hiçbir şey duymadık. Sevgili izleyenler, hani Altar mağdurdu? Hani Altar bir takım haksızlıklara uğramıştı? Demek ki Altar elenme korkusuna bürününce yine eski altar oldu ve geri vitese takarak arkasına bakmadan geri geri gitti diyoruz sevgili izleyenler. Sevgili izleyenler şimdi Kuretüla'nın bir takım açıklamaları var. Kuretüla'nın oylama sonrasında oylamada yaşananları ve aynı zamanda bütün birikenleri açığa vurdu. Dedi ki oyun oyunda nereye kadar? Ve aynı zamanda ne kadınlık bıraktınız dedi, ne duruş bıraktınız dedi. Sen, Semih'e bunları söyledi. Sen kız orada ağlarken, abi kız ağlıyor ne yapalım dedin. Ben burada geberiyorum. Şey yapmadım, geberiyorum. Sen umursamıyorsun dedi. Sevgili izleyenler. Ve aynı zamanda buna benzer bir ton açıklama yaptı. Kuretüla'nın artık, Murat ve Semih'ten ötürü nedenle psikolojisinin bozulduğu gün yüzünde. Artık hepimiz bunu her bir şekilde aldığımız haberlerle biliyoruz. Sevgili izleyenler izler isterseniz günün en sıcak haberiyle ve belgeli bir şekilde yalanıyla söyleyelim. Sevgili izleyenler bakın saatler 18.54'ü gösteriyor. 5 Eylül. Ve Bahadır'a gelen bir hediyenin üzerinde Türkkan kelimesi yazıyor. Ve Türkkan ailesini daha önceden bizim Semih'e sizin grup kurucunuz ve lideriniz Türkan Hanım diyerek Semih'e karşı doğru eleştirilerimiz olmuştu. Çünkü Türkan Hanım'ın da söylemi üzerine grubu kuran ve grubu bugünlere getiren Türkan Hanım'dı. Fakat oradaki Türkkan kelimesini Semih Murat abisine diyerek Murat abi bak Türkan Hanım'dan hediye var. Liderlerinden hediye var diyerek orada yanlış bir şeyin algısını yaptı. Sevgili izleyenler bakın belgeli bir şekilde Semih'in nedenli yalancı olduğunu ve nedenli yanlış algılar yaptığını, iftiralar attığını gün yüzüne çıkarıyoruz. Peki sevgili izleyenler, bu çocuk ya da bu kişiler, Murat, Semih, Kuretülen, Altar ya da Dilay, bunlar ne yapmasa desteklenmez. Sevgili izleyenler, bu insanlar belgeli bir şekilde yalan söylediler. Belgeli bir şekilde iftira attılar. bir takım nemalanma yoluna gittiler. Sevgili izleyenler, tarihler 3 Eylül'ü gösteriyordu ve oylamada Bahadır'ın Murat'a oy atması üzerine oradaki strateji planlamasında bir hafta önce Murat şunun cevabını istiyordu. Acaba Kuretülen bana oy atar mıydı? Ve bununla alakalı Bahadır düşünerek Murat'ı yazdı. Kuretülen Meral'i potaya sokmak yerine Murat'a bir oy atarak ve bir oy atarak sevgili izleyenler Murat'ı potaya çıkarmıştı. Ve lamasında Murat'ın gideceğini düşünüyorum demişti. Bakın çıkarları bitince menfaatleri bitince bu insanlar nasıl tavırlar sergiliyor ve nasıl çirkinleşebiliyorlardı gün yüzüne çıktı. Sevgili izleyenler aynı zamanda Kuretülen yapmış olduğu o hamlede oynadığı gibi Semih'le ve Murat'la oynadı. Peki acaba diye düşündük. Kuretülen insanlar ya. Murat'a oy atmak yerine Murat'ı potadan düşürse Murat'a daha büyük bir cevap olabilir miydi? Sevgili izleyenler bizler de bunun cevabı da Sevgili izleyenler ya. yarın akşam yine aynı <laughs> bir saatte. Insan. Biri gösterirken i̇şine gerçeklerin ve sadece gerçeklerin olacağı üzerine Bahadır şey. Derici'nin yorumuna ekleneceği bir ana haber görüşmek üzere. yarın saat 23'te Ütopya Masa var. Ve katılımcı, katıl, katılımcılarıyla birlikte Ütopya Masa'da sizlere haftanın en önemli haberlerini ve haftanın en önemli olaylarını sizlere sunacağız. Yarın akşam görüşmek Ağzına sağlık Moruk. Teşekkürler. Ağlamış mı gene? Evet.